Nerede kalmıştık en son ona bakalım. Evet, benim hatırladığım kadarıyla yakın çağda Avrupa'da kalmıştık arkadaşlar, değil mi? 18. yüzyıl gerileme dönemindeki ıslahatlarını bitirdik. Şimdi yakın çağda Avrupa'ya bakacağız. Osmanlı dağılmaya giriş yapıyoruz abi. Direkt giriş yapacağız yani Osmanlı'yı direkt dağıtacağız yani. Artık bitiyor konularımız. Evet, öncelikle yakın çağda Avrupa diyelim. Yani Osmanlı geriledi. Artık duraklama, özür diliyorum, dağılma dönemine geçiş yapıyor. Peki dağılma dönemine geçiş yaparken Avrupa'da neler yaşanıyor? Bir de buna bakalım değil mi? Buna bakmamız gerekiyor. Evet, bakalım mı şimdi? Neler yaşanıyormuş? Yakın çağda Avrupa'da meydana gelen gelişmeler. Bakar mısınız? Evet, çok meşhur bir olay meydana gelecek. O da nedir canlarım benim? 1789 Fransız İhtilali değil mi? Fransız İhtilali ortaya çıkacak. Evet, bu ne yapacak? Osmanlı'yı bayağı olumsuz etkileyecek arkadaşlar değil mi? Olumsuz etkiliyor. Abi niye olumsuz etkiliyor bu Fransız İhtilali? Neymiş ki bu Fransız İhtilali de olumsuz etkiliyor? İşte arkadaşlar Fransız İhtilali dediğimiz şu. Adamlar diyor ki oranın halkı artık diyor krallar ülkemizi yönetmesin. Cumhuriyet gelsin, demokrasi gelsin, eşitlik gelsin, adalet gelsin diyor. Yani bu bir akım olarak doğuyor. Bunun doğmasına tabii kimler etkili? Meşhur o zamanki işte burjuva dediğimiz sınıf etkili. İşte o burjuva dediğimiz sınıf da o dönemin düşünürleri mesela Jean-Jacques Rousseau duymuşsunuzdur değil mi arkadaşlar? Voltaire mesela, Voltaire arkadaşlarım. Bunlar ne yaptı? Montesquieu. Bunlar ne yaptı arkadaşlarım? Bir güzel Fransız ihtilalinin çıkmasında etkili oldu. Milliyetçilik duyguları ortaya çıktı. Demokratikleşme durumları ortaya çıktı arkadaşlarım. Ne olacak böyle olunca arkadaşlar? İmparatorluklar olumsuz etkilenecek işte. İmparatorluklar olumsuz etkileniyor. Peki Osmanlı bir imparatorluk muydu? Evet, Osmanlı bir imparatorluktu. Hocam nasıl etkileniyor imparatorluklar? Abi işte bu milliyetçilik olayı var ya. Diyor ki her ulus diyor kendi devletini kurabilir diyor. Her ulus kendi devletini kurabilirse ne olacak o zaman imparatorluklar? Dağılacak. Osmanlı'nın içerisinde bir sürü millet var. Ne olacak? Sırbı var, Arnavutlusu var, Bulgarı var. İşte ne bileyim arkadaşlarım Yunan'ı var, hepsi var. Ne olacak bunlar? Diyecek ki abi biz bağımsız olmak istiyoruz. Hadi bay bay diyecek. İşte arkadaşlarım Osmanlı'ya etkileri olacak bunların. Evet, devam edelim. Ondan sonra ne oldu? Şöyle bir durum meydana geldi. 1830'da ihtilal ortaya çıktı. Bir ihtilal de şudur arkadaşlarım. Fransız ihtilali tam anlamıyla oturmadı. Tekrar bir ihtilal oldu. Yani ona biz 1830 ihtilali diyoruz. Yani Fransız ihtilali oldu, tamam çok güzel, milliyetçilik akımı çıktı, cumhuriyet demokrasi oturdu diyemiyoruz. Niye diyemiyoruz? Çıktı sancılı bir şekilde devam ediyor bu olaylar. Bu süre devam ediyor, bu süreç devam ediyor. Krallar tekrar üstün gelmeye falan çalışıyor. Bir sürü olaylar yaşanıyor. İşte 1830 ihtilalde neymiş arkadaşlarım benim? Bu Fransız ihtilalinin devamıymış arkadaşlar.
Evet, şu slaytımı bir kapatıp tekrar geri açayım bir. Sistemde bir sıkıntı yaşadım. Allah Allah. Neyse. Tamamdır. Devam edelim artık bu şekilde. Evet. 1848 ihtilali ise şudur arkadaşlarım. İşçi hakları güncellendi diyor. Bakın 1848 ihtilallerini görüyorsak eğer aklımıza işçi ihtilalleri gelecek. Tamam mı? İşçi hakları gelecek aklımıza. Yani işçileri bir güzel ne yapıyormuş arkadaşlarım? Burada canlarını okuyorlarmış. O yüzden ne olacak? 1848'de de işçi hakları gelecek. 1830 demokrasi güçlendi. 1848 diyorsa arkadaşlarım ne olacak? İşçi hakları güçlenecekmiş. Peki devam ediyorum. Sıra geldi sanayi inkılabına. Peki hocam sanayi inkılabı da olmuş. 1760'da başlayıp 1830'da kadar süren bir süreçtir sanayi inkılabının birinci devresi arkadaşlarım. Peki sanayi inkılabı olunca ne oldu? Bakın şimdi. Sanayi inkılabı ilk defa İngiltere'de çıktı arkadaşlarım. İngiltere'de James Watt ne yaptı? Buharlı makineleri kullanarak sanayi devrimini başlattı. Yani fabrikalar ortaya çıktı arkadaşlar. Fabrikalar. Fabrika ortaya çıktı. İngiltere bunu kullanmaz mı? Çok da güzel kullanır. İşte bakın önceden tek tek üretim yapılırken, zar zor üretim yapılırken artık fabrikalar seri üretime geçti. İşte seri üretime geçince de İngiltere'nin ham madde ihtiyacı doğdu. Ham maddeyi kimden alacak hacı? İşte o da ne yapacak? Açacak dünya haritasını, sömürecek sömürebildiği kadar yerleri. İşte arkadaşlarım İngiltere sömürgecilik faaliyetlerine sanayi inkılabından sonra başlayacak. Yani diyecek ki bana ham madde lazım. O yüzden dünyayı dünyadan sömürüp ham maddeyi alacak, üretecek. Bu ürettiği malları kime satacak? İşte Osmanlı'ya satacak arkadaşlarım. Yani Osmanlı açık pazar haline gelecek. Gördünüz mü arkadaşlarım? Fransız ihtilali ne yapmış ve sanayi inkılabı ne yapmış? Osmanlı'yı direkt etkilemiş arkadaşlar. Oldu mu? Evet, bunlar bu kavramlardı. Şimdi Fransız ihtilaline ilgili bir devam edeyim. Fransız ihtilalini biraz içini açayım şöyle bir. Arkadaşlar bakın şimdi. Fransız ihtilalinden sonra monarşiler artık yıkılıyor. Cumhuriyetler kuruluyor. Tamam mı? Bu Osmanlı'yı olumsuz etkiler. Peki hocam hiç mi olumlu bir şey yok? Var abi. Eşitlik dediğimiz, adalet dediğimiz, özgürlük dediğimiz, laiklik dediğimiz kavramlar ortaya çıkmış arkadaşlarım. İşte o Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet, bunların hepsini işleyeceğiz. Arkadaşlarım bunlar Osmanlı'ya olumlu yönleridir. Tamam mı? Bunlar Osmanlı'ya olumlu yönleridir. Pekala. Diyelim ki Fransız ihtilali çıktı.
1789'da çıktı. Direkt bu uşaklar kabul mü etti sanıyorsunuz Fransız ihtilalini? Bir sürü devlet var, bir sürü imparatorluk var. İşte sancılı olacak arkadaşlarım. İşte Osmanlı gibi bir imparatorluk var Avrupa'da. Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Fransız ihtilali çıkınca Allah dedi. Bittim ben dedi. Allah'ım dedi. Arkadaşlar dedi, tüm Avrupa'ya çağrıda bulundu. Dedi ki acilen toplanmamız lazım. Bu Fransız ihtilalini ortadan kaldırmamız lazım dedi. Ve arkadaşlarım 1815 yılında Viyana Kongresi yaptı bu adam. Bu Avusturya kralı. Peki hocam bu Avusturya kralı kim oluyor? Metternich oluyor arkadaşlar. Bakın Metternich diyoruz değil mi? Bakın burada Metternich sistemi dediğimiz sistem işte arkadaşlarım bu. Viyana Kongresi'ni yapan kişi Metternich'tir. Avusturya kralıdır. Yani Fransız ihtilalini ortadan kaldırmak istiyor. Tamam mı? Milliyetçilik düşüncesini ortadan kaldırmak istiyor. Biz buna Metternich sistemi diyoruz. Çünkü Avusturya kralı yaptığı için, adamın ismi Metternich olduğu için. Evet, Viyana Kongresi'ni unutmayacağız. Fransız ihtilalinin ne yapmakmış? Engellemekmiş. Olumsuz etkilerini engellemek amacıyla oluşturmuş. Kim yapmış? Metternich yapmış. Peki bir de ilk kez şark meselesi ortaya çıkmış. Bak şark ne demek? Şark doğu demek. Neyin doğu? Kimin doğu? Kime göre doğu? Osmanlı'ya göre doğu arkadaşlar. O doğuda kim var? Ermeniler var. Ermeniler hakkında konuşmalar yapmışlar ya. Ne alakaysa Viyana Kongresi Fransız İhtilali için toplanıyor ama şark meselesi de konuşuluyor. Arkadaşlar unutmayacağız. İlk kez şark meselesi, doğu meselesinin konuşulduğu yer Viyana Kongresi'dir. Anlaştık mı? Evet arkadaşlar. Bu da neymiş arkadaşlarım? Viyana Kongresi de Fransız İhtilalini engellemek için ortaya çıkmıştır. Evet bakın Fransız İhtilali'nin Osmanlı'ya etkisine bakıyorsunuz. Milliyetçilik isyanları başlıyor. Osmanlı dağılmaya gidiyor artık abi. Peki olumlu etkisi neymiş? Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyetler. Yani demokratikleşme hareketleri de Osmanlı'ya olumlu şekilde yansımış arkadaşlar. Evet bu şekilde bakın 1830 değerlerini anlattık. 1848'de anlattık. Bunlarla ilgili sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Evet sanayi inkılabını görüyorsunuz değil mi? Evet üretim artıyor. Pazar yeri ve ham madde ihtiyacı artıyor. Sömürgecilik artıyor canlarım benim. Evet İngiltere başlatıyormuş. Bunu da unutmayacaksınız arkadaşlar. Pekala şunda bir şey söyleyeceğim. Bunu da unutmanızı istemiyorum. Dünyada 5 tane sömürge varsa bunun 4,5'u İngilizlerindir arkadaşlar. Hocam yarımı kimin? Yarımı da Fransa'nın. Unutmayın arkadaşlarım. Dünyada 5 tane sömürge varsa arkadaşlarım 4,5'u İngilizlerindir. Hatta ülkesinde güneş batmayan ülke diyorlar. Niye güneş batmayan ülke diyorlar arkadaşlar? Çünkü sömürmüş abi, dünyayı sömürmüş. Sömürgesi bir taraf güneşin doğduğu yerden güneşin battığı yere kadar sömürmüş maşallah.
Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, peki sanayi inkılabı sonucunda ne oldu arkadaşlarım? Bizim küçük esnaf battı. Lonca battı. Lonca diyoruz ona. Osmanlı açık pazar haline geldi. Ekonomimiz Avrupa'ya bağımlı hale geldi. Artık Osmanlı coğrafyası sömürgeye açıldı. Değil mi arkadaşlarım? Evet, bunu da unutmayacağız. Sanayi inkılabının etkisi Osmanlı'ya kötü şekilde olmuş. Çünkü biz sanayileşememişiz, fabrikalaşamamışız. Evet, bu da Avrupa'da yaşanan gelişmelermiş. İşte bu yaşanan gelişmeler Osmanlı'yı nereye sürüklüyor? İşte buraya sürüklüyor. Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemine sürüklüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık Osmanlı'nın dağılma dönemine başlayabiliriz. Bakın şimdi size anlatacağım şey burada bayağı bir yoğun bilgiler var. Çok dikkatli dinlemenizi istiyorum sizden. İzleyin şimdi. Osmanlı dağılma döneminde denge siyaseti uygulandı. Denge politikası. Hocam ne demek istiyorsun ya? Denge politikası ne ki? Abi denge politikası şu. Osmanlı artık ordusunun gücü kalmamış. Ekonomisinin gücü kalmamış. Hazinede para kalmamış. İsyanlar baş gönderiyor. Sanayi inkılabı ile birlikte Osmanlı pazar haline gelmiş. Sömürgecilik yarışı artmış. Osmanlı bitmek üzere. İşte Osmanlı diyor ki ben diyor yaşamaya devam edeyim diyor. Ne olursa olsun da yaşamaya devam edeyim diyor. O yüzden diğer ülkelerin, İngiltere olur, Fransa olur, işte ileriki süreçte Almanya olur, İtalya olur, Rusya olur. Bunlara desteğini alarak hayatta kalmak istiyor. Buna biz denge siyaseti diyoruz. Başka devletlerinin ne yapmak? Beni koru diyor Osmanlı. Ben diyor kendimi koruyamıyorum kardeş diyor. Beni diyor lütfen diyor koruyun diyor. İşte biz buna ne diyormuşuz arkadaşlarım? Osmanlı'nın denge siyaseti diyormuşuz. Şimdi can alıcı bir cümle kullanacağım. Herkes çok dikkatli dinliyor. Can alıcı bir cümle kullanacağım. Bu dönemde savaşlar olacak. Eğer bu savaşlar bir yıl sürmüşse, bak bir yıl sürmüşse denge siyaseti yok. Demek ki Osmanlı'ya kimse yardım etmemiş. Eğer bir yıldan fazla sürmüş ise demek ki Osmanlı'ya birileri yardım etmiş demektir. Denge siyaseti var demektir. Bu kullanmış olduğum cümleyi de unutmayacağız. Evet, şimdi aşağı doğru iniyoruz. Bakın dağılma döneminin genel hatlarını görüyorsunuz. Yaş Antlaşması'yla başlıyor. Saltanatın kaldırılmasıyla sona eriyor abi. Peki bakalım mı? Bakın siyasi gelişmeler. Bükreş Antlaşması, Azınlık isyanları, Mısır isyanı, Edirne Antlaşması, Paris Antlaşması, Berlin Antlaşması, Islahatlar 2. Mahmut, Abdülmecid, Abdülaziz, 2. Abdülhamit, demokratikleşme hareketlerini görüyorsunuz. Senedi İttifak, Tanzimat, Islahat, Meşrutiyet, 2. Meşrutiyet. Bunların hepsini teker teker işleyeceğiz arkadaşlar.
Evet, ekranda görüyorsunuz dağılma döneminin padişahlarını görüyorsunuz arkadaşlarım. İkinci Mahmut'tan başlıyoruz. Abdülmecit, Abdülaziz, evet 5. Murat, 2. Abdülhamit, işte 5. Mehmet Reşat, 6. Mehmet Vahdettin arkadaşlarım. Gördüğünüz üzere dağılma dönemi padişahlarını genel hatlarıyla görmüş oldunuz şimdi. Evet, sıra geleceğiz işte dağılma döneminin siyasi gelişmelerine. Abi bu dönemde Rusya ile uğraşıyoruz. Allah'ım hep Rusya, Rusya. Rusya, her zaman Rusya var başımızda. Abi niye var Rusya başımızda? Çünkü bunların meşhur bir politikası vardı. Neydi bu meşhur politika? Panslavizm politikası. Neydi ki bu Panslavizm politikası? Balkanlar Slav ya hani. Ruslar da Slav. Diyor ki ya diyor bunların iki hepsi diyor Slav diyor. Bunları diyor bir güzel diyor ben diyor alayım diyor birleştireyim diyor Akdeniz'e ineyim diyor. Sıcak denizlere ineyim diyor. İşte Ruslar uygulamış olduğu politika Panslavizm politikası. Bu dönemde patlak veriyor iyice. Osmanlı'nın başına bela oluyor. İneceğim diyor Osmanlı indirmiyor. İneceğim diyor Osmanlı indirmiyor. İnemeyesice arkadaşlar Osmanlı ne oluyor? Bir engelliyor. Evet arkadaşlar milliyetçilik isyanları, azınlık isyanları baş gösteriyor bu dönemde. Bakın bu da genel hatlarıyla Osmanlı'nın Panslavizm politikasını görebilirsiniz şu an. Evet gördüğünüz üzere ne yapıyormuş Ruslar? Akdeniz'e inebilmek için Balkanları kullanmak istiyormuş. Evet. Azınlıkların bağımsızlık olma süreci var. Bunların hepsini teker teker anlatacağım. Bu da genel tablo olmuş. Evet, ilk isyan eden azınlık Sırplardır bize arkadaşlar. Osmanlı'daki ilk isyan eden, ilk iş yapan arkadaşlarım imtiyaz alan da Sırplardır. Unutmayacağız. Tamam mı? Ancak ilk bağımsız olan ise Yunanistan'dır. Peki ilk özerk olan kim? Sırbistan'dır. İlk isyan eden Sırplar. İlk imtiyaz alan Sırplar. İlk özerk olan Sırplar. İlk bağımsız olan Yunanlardır. Peki hocam diyeceksiniz ki hocam özerk ne demek ya? Abi özerk ne demek biliyor musunuz? İç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı. Yani iç işlerinde ne yaparsa yapsın kimse karışamıyor. O demek yani. Evet peki Sırbistan işte arkadaşlar ondan sonra şu yanlış olmuş şurası biraz. Evet Sırbistan, Karadağ, Romanya'nın bağımsız oluyor Berlin Antlaşması'yla. Bulgaristan bağımsız oluyor. En son bağımsız olansa Arnavutluk'muş arkadaşlar. Bunların hepsini teker teker anlatacağım. Bu genel bir tablo olarak görmeniz dileğiyle hazırlanmış bir slayttı. Evet, şimdi tam anlamıyla başlayabiliriz. Artık Osmanlı'nın siyasi işlerine bakacağız şimdi. Abi şimdi burada benim tabii ki anlatılmayan yerler var. Orayı da size vermek istiyorum arkadaşlar. Bakalım neler olmuş bu dönemde. Bakar mısınız? 1806-1812 Osmanlı-Rus Savaşı diyor. Abi Osmanlı-Rus Savaşı diyor da peki bu kaç yıl sürmüş arkadaşlar? Kaç yıl sürmüş?
6 yıl sürmüş değil mi? 6 yıl sürmüş. O zaman burada denge politikası var mı? Var. Ben biraz önce ne dedim size? 1 yıl sürüyorsa denge politikası yok. 6 yıl sürmüş. Demek ki ortalık karışmış. Peki hocam nasıl ortalık karışıyor? Bunu bize bir anlat bakalım. Arkadaşlar işte yıl 1804 yılında Sırplar isyan etmeye başlıyor. Bu Karayorgi falan varmış o zamanlarda arkadaşlar. İsyan başlatıyor işte arkadaşlar. Ruslar da destekliyor. Hadi diyor Sırplar diyor, hadi Slavlarım benim diyor. Bağımsız olacaksınız diyor, isyan edin diyor. Ruslar da destek veriyor. Bizimki de gidip ne yapıyor? Bir güzel bastırıyor arkadaşlarım. Artı Fransa'da diyor ki kardeş diyor ben diyor senin yanındayım Osmanlı diyor. Sen bırak diyor bu Sırp isyanını bastırmayı diyor. Git diyor Eflak diyor Boğdan'a da diyor ne yap diyor. Git geri al orayı diyor. Orayı diyor ne yap diyor. Valisini değiştir diyor. Kendi valini koy diyor. Ben diyor savaş ortaya çıksın diyor. Rusya sana savaş açsın diyor. Ben seni diyor destekleyeceğim diyor. Tamam diyor Osmanlı'da. Gidiyor Sırp isyanını bastırıyor. Gidiyor Eflak ve Boğdan'da valilerini değiştiriyor. Kendi valilerini atıyor. Boğazları kapatıyor. Bunun üzerine Rusya Panslavizm politikasıyla da yine sıcak denizde inme politikasıyla da Osmanlı'nın yapmış olduğu şeyleri de bahane ederek arkadaşlarım Osmanlı'ya savaş açıyor. İşte o savaş 1806-1812 Osmanlı-Rus Savaşı'dır. Peki arkadaşlar olaya bakar mıyız şimdi? Kim var şimdi? Osmanlı, Fransa, karşıda kim var? Rusya var. Kim güçlü şu an? O Fransa'da geldiğine göre Osmanlı'da var. Ruslar ne olacak? Biraz geride kalacak. Bu savaşı kim kazanır? Osmanlı, Fransa kazanır. Peki bunu gören İngilizler işte diyor ki Allah diyor Osmanlı Fransa güçlenecek diyor. Benim diyor hemen diyor Ruslara yardım etmem lazım diyor. Arkadaşlar İngiltere geliyor Rusların tarafına geçiyor. Bak şimdi iyi izle. Şimdi ne oldu? Osmanlı, Fransa, Rusya, İngiltere oldu. Kim kazanır şimdi? Şimdi Rusya, İngiltere kazanır. Arkadaşlar böyle olunca da Fransa tabii ki her zamanki olduğu gibi yalakası olan İngiltere karşıya geçtiğini görünce Fransa taraf değiştiriyor, İngiltere tarafına geçiyor. Allah, olaya bak. Rusya, İngiltere, Fransa. Üçü bir oldu, bu sefer Osmanlı'ya saldırıyor. Ancak Fransa karşıya geçerken de Tilsit Antlaşması yapmış arkadaşlar. Yarın bir gün bir yerden çıkar, canınızı sıkmasın vereyim size. Tilsit Antlaşması Fransa-Rusya arasındaki dostluk antlaşmasıdır. Tamam mı? Aklınızda bulunsun. Ondan sonra arkadaşlarım Bu sefer Osmanlı bildiğiniz yapayalnız kaldı. İngiltere bu sefer baktı ki Allah dedi bu sefer Ruslar güçleniyor. Dedi tamam ben dedi taraf değiştiriyorum dedi. Bu sefer İngiltere Osmanlı tarafına geçti. Hangi antlaşmayla geçti? Kale-i Sultaniye Antlaşması'yla geçti. Yani namı diğer ismi Çanakkale Antlaşması'dır arkadaşlarım. Aklınızda bulunsun. Kale-i Sultaniye Antlaşması, Çanakkale. Abi gördünüz mü olayı? Kim kime dumduma. Olaya bak. O oraya geçiyor, o oraya geçiyor. Abi böyle bir şey olursa ne olacak? En sonunda 6 yıl sürer savaşta. Denge politikası var savaşta. Gördünüz mü? İşte arkadaşlarım 6 yıl süren savaşın sonunda artık tamam diyor, bitti diyor. Ve Bükreş Antlaşması imzalanıyor. Evet, Bükreş Antlaşması. Evet, Sırplar ilk kez imtiyaz elde ediyor. Ayrıcalık der. İmtiyaz der aynı şeydir. Ruslara ilk kez imtiyaz verildiği, ayrıcalık verildiği 1806-1812 Osmanlı-Rus Savaşı artı Bükreş Antlaşması'dır. Aklınızda kalsın. Kale-i Sultaniye Antlaşması neymiş arkadaşlarım? İngiltere Osmanlı arasında yapılmıştır. Tilsit Antlaşması Rusya Fransa arasında yapıldığını bilin arkadaşlar. Evet, böyle bir şey olmuş. Hangi dönem? 2. Mahmut dönemi. Bunu da notlarınızı alabilirsiniz. Pekala, oldu. Çok güzel. Şimdi Sırplar imtiyaz aldı. Bu savaş bitti. Bükreş Antlaşması bitti. Evet, bakın burada bir başlık var. Diyor ki 1821 Mora İsyanı diyor. Bunu da anlatayım. Ondan sonra dersimizi bitirelim arkadaşlar. Evet, bakın şimdi. 1821 Mora İsyanı. Arkadaşlar Sırplar isyan etti. Yunanlılar da durur mu? Yunanlılar da isyan edecek. Ama nasıl isyan edecek? Şimdi işin hikaye kısmını anlatıyorum size arkadaşlar. Evet, burada bir vali var. Vali var. Bu valinin ismi Tepedelenli Ali Paşa. Yanya Aslanı olarak geçer. Bak unutmayacağız. Tepedelenli Ali Paşa Yanya Aslanı olarak geçer. Bu adam burayı mükemmel yönetiyormuş arkadaşlar. Mora'yı. Mükemmel yönetiyormuş. Acayip şekilde. Düşünsenize bak, tarihe bak. 1821. Yani 1789'da Fransız İhtilali çıkmış. Ancak yıla bak. 1821 yılında isyan çıkabiliyor. Bunun sebebi ne biliyor musun arkadaşlarım? İşte Tepedelenli Ali Paşa orayı çok güzel yönetiyor. Peki hocam nasıl güzel yönetiyor? Abi bakın, eğer bir lakap varsa bir paşanın sıfatında o demek ki yaptığı icraatlardan dolayıdır. Bak, Tepedelenli Ali Paşa. Burada isyan eden olursa 20'lik çiviyi alıyormuş, adamın tepesine çakıyormuş. Hadi isyan et edebiliyorsan diyormuş. Sert bir şekilde. Adamın ismine bak, lakabına bak. Tepedelenli Ali Paşa. Yanya Aslanı. Yanya Aslanı olarak geçer.
Bu adamın yüzünden Mora'da isyan çıkmıyor. Yunanlar isyan çıkmıyor. Arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Yunanlılar dediğimiz bu millet Avrupa'nın şımarık çocuklarıdır. Hocam ne demek istiyorsun? İşte bu Avrupalılar bunları atası sayar. O yüzden Yunanları el üstünde tutarlar. O yüzden tüm Avrupalılar, Ruslar Yunan'ın bağımsız olmasını istiyor. Ancak burada bir vali var. Kim var? Tepelerinde Ali Paşa var. İsyanı engelliyor. Ne olacak? Bu adamı indirmek lazım. Arkadaşlar bu adamı indirebilmek için 2. Mahmut zamanına denk gelir. 2. Mahmut'a adamın ağzından şey yazılıyor. Bir mektup falan yazılıyor ve diyor ki işte ben diyor bağımsız olmak istiyorum gibisinden, isyan ediyorum gibisinden ne yapılıyor arkadaşlar? Bir mektup yazılıp 2. Mahmut'a gönderiliyor. İşte o sırada da acilen Tepedelenli Ali Paşa İstanbul'a çağrılıyor. Bizim Tepedelenli Ali Paşa da şey sanıyor. Ulan diyor, tamam diyor, ben diyor başarılarımdan dolayı diyor rütbem yükselecek diyor. Koşa koşa İstanbul'a gidiyor garibim. Arkadaşlar İstanbul'a çağırıyorsanız, payitahta çağrılıyorsanız iki sebebi vardır. Ya kelleniz gidecek ya rütbeniz artacak. Abi işte Tepedelenli Ali Paşa öldürülüyor. Yerine başka bir vali geliyor. Başka bir vali de burayı yönetemiyor. Mora isyanı çıkıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Rusya'nın kışkırtmasıyla, Etniki Eterya Cemiyeti'nin faaliyetiyle, bak bunu unutmayacağız. Etniki Eterya der, Filiki Eterya der aynıdır. Arkadaşlarım bunların faaliyetiyle Mora isyanı çıkıyor. Abi olaya bak. Evet Osmanlı isyanı bastıramıyor. Niye bastıramıyor? Çünkü tüm Avrupalılar destekliyor. Artı bizim ordumuz yok. Ben size anlatacağım. 2. Mahmut zamanında Vakayı Hayriye oldu. Yeniçeri Ocağı falan kaldırıldı. Ordumuz daha yenileşiyor. Daha yeni yeni. Ordumuz da yok adam akıllı. Mora'daki isyanı bastıramıyoruz. Ne olacak peki? Arkadaşlar işte bizim Mısır valimiz var. Bak bunu unutmayacaksınız. Mısır valimiz var. Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Bak bu ismi unutmuyorsunuz. Kavalalı Mehmet Ali Paşa. İkinci Mahmut yardım istiyor. Kendi valimiz ya. Mısır bize ait. Diyor ki Kavalalı Mehmet Ali Paşa diyor. Git diyor Mora'yı diyor bastır diyor kardeş diyor. Benim diyor ordum daha yeni diyor. Ben bastıramam, benim gücüm yok diyor. Kavalalı Mehmet Ali Paşa ise bir vali arkadaşlarım. Kısa bir vali yani. İkinci Mahmud'a diyor ki lan diyor padişah diyor ben diyor bastırırım fakat diyor bana diyor artı olarak diyor Mora ve Girit valiliğini vereceksin. Lan diyor bak git bastır sonra bakarız işin içerisine diyor. Hayır padişah diyor. Sen diyor bana diyor Mora ve Girit valiliğini verirsen diyor gider bastırırım diyor. Abi bakar mısın? Bir vali padişaha kafa tutuyor. Düşünsenize ya. Atıyorum yani Kayseri valisi Cumhurbaşkanı'na kafa tuttuğunu düşünün yani.
Olaya bakın. Yani sen Yavuz zamanında, Kanuni zamanında bir kafa tutsan da bir göredim. O kafa giderdi işte. Anladınız mı demek istediğim arkadaşlarım? Bu dönemde artık merkezi otorite ne? Tamamen sıfır. İşte arkadaşlarım 2. Mahmut da ulan diyor, tamam diyor, kabul ediyorum diyor. Git diyor. Git şu isyanı bastır diyor. Bunun üzerine arkadaşlar Kaval Mehmet Ali Paşa oğlu İbrahim Paşa'yı gönderiyor. Donanmasıyla beraber gönderiyor. Ve arkadaşlarım gidiyor İbrahim Paşa burayı bir güzel bu isyanı bastırıyor. Bak şimdi olaya bak. İsyanı bastırıp çekiliyor köşeye. Bunu gören Ruslar, bunu gören Avrupalılar diyor ki sen nasıl yaparsın? Sen bu isyanı nasıl bastırırsın deyip Ruslar gelip bizim 1827 yılında Navarin'de donanmamızı yakıyor. Bak her şey zincirleme kaza. Artı bak ama bak bu Navarin'de kimler yakıyor? Bir tek Rusya mı yakıyor? Yok abi. İngiltere, Fransa, Rusya. Amacı ne? Yunanistan'ı bağımsız etmek. Yunanları bağımsız etmek. Kaval Mehmet Ali Paşa'nın oğlu gelmiş İbrahim Paşa bu isyanı bastırmış. Abi İngiltere, Fransa, Rusya gelip diyor ki sen diyor bu isyanı nasıl bastırırsın kardeş diyor. Navarin'de donanmamızı yakıyor. Arkadaşlar bunun üzerine Yunanistan bağımsızlığını ilan ediyor. Yunanistan bağımsızlığını ilan edince ne başlar? 1828-29 Osmanlı-Rus Savaşı başlar. Sen Yunanistan bağımsız olamazsın deyip savaş başlıyor. Bak fark ettiniz mi? Savaş bir yıl sürmüş. Denge politikası falan yok şu an. Gör, bu savaşta yok. Niye yok? Çünkü herkes Yunanistan'ın bağımsız olmasını istiyor. Biz bu savaşta bir güzel yeniliyoruz arkadaşlar. Yenilince ne oluyor? Edirne Antlaşması yapılıyor. Gördünüz mü? Edirne Antlaşması yapılıyor. Yunanistan bağımsız oluyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Sırbistan, Eflak, Boğdan ise özerk oluyor arkadaşlar. Evet, işin rengi bu şekildedir arkadaşlarım. Kabataslak işin hikayesi bu şekildeydi. Evet, tekrar söylüyorum. 1828-29 Osmanlı-Rus Savaşı çıkıyor bunun üzerine. Onun sonunda Edirne Antlaşması yapılıyor. Ve arkadaşlarım Yunanistan bağımsız oluyor. Sırbistan, Eflak ve Boğdan ise özerk oluyor arkadaşlar. Evet, dersimizin sonuna geldik. Diğer bir dersimizde Mısır isyanını anlatacağım. Gerçekten güzel bir derstir o da. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet. Var mı sormak istediğiniz sorular?
Hocam bu Tepedelenli Ali Paşa dediniz ya.
Evet.
Bu Monte Cristo kontundaki geçen şey mi?
Evet, evet.
Paşa.
Tepedelenli Ali Paşa'nın kızını konu alır. Kızını, kendisini değil de kızını. Kimdi o?
Aynen ismi çok geçiyordu.
Alexander Dumas değil mi? Alexander Dumas'ın yazmış olduğu Monte Cristo Kontu'nun içerisinde yer alan Tepedeli Ali Paşa'nın kızını konu alır. Aferin Tahir. Güzel bir bilgidir. Ayrıntı bilgidir. Okudun mu kitabı? O yüzden mi biliyorsun?
Aynen, okudum kitabı, bir de Ezel dizisi de oradan herhalde çalıntı tarzı bir şeyler diyorlardı.
Ya Ezel'i bilemeyeceğim artık ama <laughs> kitabı biliyorum, evet. Evet Tahir, aferin. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi dersler diliyorum.